Derbi sonrası hakemlere imzalı Galatasaray formaları yolladılar. Feridun Niğdelioğlu'ndan olay yaratan iddia. Olaylı Beşiktaş-Galatasaray derbisi hakkında konuşan Feridun Niğdelioğlu skandal bir iddiayı gündeme getirdi. Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Tüpraş Stadyumunda oynanan Beşiktaş-Galatasaray derbisinin yankıları devam ediyor. Hakem kararları gündem olmuştu. Omar Colley'in kırmızı kartı ve verilmeyen penaltıların damga derbi ile ilgili ünlü gazeteci Feridun Niğdelioğlu flaş bir iddiayı gündeme getirdi. İmzalı Galatasaray formaları götürdüler. Sarı Kırmızılıların, bir sıfır kazandığı maçtan sonra hakem odalarına imzalı Galatasaray formaları götürüldüğü iddialarına dair kamera kayıtlarının açıklanmasını isteyen Niğdelioğlu, lütfen rica ediyorum. Kamera kayıtlarına Beşiktaş-Galatasaray maçının sonrası bakılsın. Galatasaray maçı sonrası hakem odasına bir yetkili hakem odasına Galatasaray soruyorum, güvenlik amacıyla her yerde kameralar var. Sayın Başkan bunu çıkartırsa zaten T F F de kalmaz, hakemi de kalmaz. Halil Umut Meler kabul etmez de, zannetmiyorum da, derbiden sonra hakem odasına birileri imzalı Galatasaray formaları götürmüş, dedi. D E R B I Y I Halil Umut Meler yönetmişti. Beşiktaş-Galatasaray derbisinin hakemi Halil Umut Meler olurken yardımcılıklarını Mustafa Emre Eyisoy ve Kerem Ersoy yapmış, dördüncü hakem ise Bahattin Şimşek olmuştu.